Maupassant'ın gittiği papaz okulunda papazlar için yazdığı alaylı şiirler nedeniyle okuldan atıldığını, kültürlü ve nüfuzlu biri olan annesinin yönlendirmesiyle edebiyata yöneldiğini, annesinin çocukluk arkadaşı olan Gustave Flaubert'ten etkilenerek onun yönlendirmeleriyle hikayeler yazdığını, Bel Ami yani Güzel Dost romanı iyi satınca kazandığı parayla bir yat alarak Korsika, Cezayir, Tunus, İtalya, Sicilya ve İngiltere'ye uzanan yolculuklar yaptığını ve bunları yazdığını, Zola'nın başını çektiği doğalcı yani naturalist yazarlar grubuna katıldığını, olay öykücülüğünün dünya edebiyatındaki en güçlü ismi olduğunu, karamsarlık temasının korku, halüsinasyon ve çıldırma olarak öykülerine yansıdığını, L'Horla adlı eserinde delilik belirtilerinin nasıl başladığını ve insan üzerinde ne gibi değişiklikler meydana getirdiğini anlattığını, öykülerinin okuyucuda bıraktığı şaşırtıcı etkiyle 65 öyküsü ve 5 romanından filmler yapıldığını, Frengi hastalığından dolayı sinirleri yıpranan yazarın biri silah biri de hançerle olmak üzere iki kez intihar girişiminde bulunmasıyla delirdiği gerekçesiyle tımarhaneye kapatıldığını ve uzun tedavilerden sonra Paris'te bir klinikte öldüğünü biliyor muydunuz?